Merhaba, İngilizce ileri seviye metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte değerli bir takipçimizden de gelen talep üzerine The Bozeman Trail, Bozeman yolu ya da demir yolu ya da hattı, bu trail kelimesi üç anlamada gelir. Başlıklı bir makaleyi birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Ee, bu makalenin P D F'sini, yani şu karşınızda gördüğünüz metnin P D F'sini ayrıca e, videonun açıklamalar kısmına da linkini ekleyeceğim. Arzu ederseniz onlar oradan indirip üzerinden çalışabilirsiniz. In the eighteen sixties, bin sekiz yüz altmışlarda the Lakota and their allies. Şimdi uyruk isimlerinin başına the geldiğinde onlar yapar. Yani Lakotalar and their allies ve onların müttefikleri. Led by Chief Red Cloud. Burada tabii bir relative clause reduction'ı var. Which were led, ki onlara önderlik ediliyordu. By Chief Red Cloud, e, Şef Kızıl Bulut tarafından önderlik ediliyordu. Yani şöyle Şef Kızıl Bulut e, yönetimindeki müttefikleri olarak alabiliriz. Closed an immigrant road, bir göçmen rotasını, bir göçmen yolunu kapadılar. And made it a stick, stick yapıştırmak demektir fiil olduğu zaman. Sıfat olduğunda sabit demektir ve sabitlediler. Yani bir daha açılmamak üzere anlamında. Şimdi düzgün bir çeviri yaparsak, tekrar başlanırsak, in eighteen sixties, bin sekiz yüz altmışlarda Lakota ve onların, onların Şef Kızıl Bulut yönetimindeki müttefikleri bir göçmen yolunu, rotasını kapadılar ve sabitlediler. Donald McCaig tarafından yazılmış bir makale ve makalenin yayınlanma tarihi September the thirtieth, two thousand, otuz Eylül iki bin. In eighteen sixty-three, bin sekiz yüz altmış üçte Mountain Man John Jacobs, dağ adamı John Jacobs and a partner ve ortağı John M. Bozeman determined, buraya kadar özneydi. Burada determined, karar verdiler. Neye karar verdiler? Şimdi bir infinitive geliyor. Yani fiilin, cümlenin kendi orijinal fiilinin ardından nesneyi söyleyeceğiz. Fiil anlamlı bir kelimeden oluşturduğumuz için ve determine kendinden sonra infinitive aldığı için to find diyoruz. To find a better route, daha iyi bir yol, daha iyi bir rota bulmaya karar verdiler. Nasıl bir rota? Connecting the Oregon Trail, Oregon yolunu bağlayan. Tabii şimdi burada e, burada da reduction var. Yani which was connecting olacak road'tan sonra gene bir reduction var. Ama bu tarz yapılarda e, biz buna sıfat fiil de diyoruz. Yani tamam, kökenine indiğiniz zaman kökenine indiğiniz zaman var olan şey bir reduction'dır. Ama bir ismin arkasından ing ile fiilden oluşturulmuş e, sonuna ing ekleyerek fiilden sıfat oluşturma diye bir eylem var İngilizce'de. Bunu böyle alacaksınız. Yani road connecting the Oregon Trail, Oregon yolunu bağlayan daha iyi bir rota bulmaya karar verdiler. Nereye bağlayacak? To New Gold Strike Country. Gold Strike Country, altın vurgun, yeni altın vurgunu ülkesine. In what would later become Montana, ki bu, ki bu, ki bu e, ülkede e, ya da ki bu ülke would later daha sonra become Montana, Montana olacaktı. Become haline gelmek demek. Biz şu an için gelecekle ilgili bir şey söylerken will kullanıyoruz. Ama burada would geçmişteki gelecektir. Biz şu an geçmişi anlatıyoruz ve o günün ilerisinde şöyle olacaktı anlamında burada would'u kullanıyoruz. Toparladığımız zaman e, ne diyeceğiz? bin sekiz yüz altmış üçte dağ adamı John Jacobs ve ortağı John M. Bozeman karar verdiler. Daha iyi bir rota bulmaya karar verdiler. Oregon yolunu, Oregon rotasını yeni altın vurgunu topraklarına, ülkesine bağlayan e, ki bu ülke in what would later become Montana, e, yani e, yer tanımlıyoruz burada da ki bu topraklar, bu arazi. Şimdi onu da belirtelim. Yani country İngilizce'de e, ülke demektir. Ama country aynı zamanda kırsal, topraklar, e, arazi, köy anlamında da kullanılır. The trail through Wyoming and Montana, şöyle Wyoming ve Montana içerisinden geçen hat, through o anlamı veriyor. That they established, şimdi o yolu bir de that'le sıfat cümleciyle tamamlıyoruz ki bu yolu they established, onlar kurmuşlardı. Tabi bu e, sıfat cümlecini Türkçe'ye çevirirken tanımladığı şeyin önüne koyarsak daha güzel bir anlatım elde ederiz. Şöyle kurmuş oldukları Wyoming ve Montana içerisinden geçen yol was shorter, daha kısaydı, more direct, daha direkti, better watered, daha iyi sulanıyordu, and altogether a better ve e, yani topyekün itibarıyla da yani hepsi birlikte a better wagon road, yani bütün bunların hepsi bir araya geldiğinde altogether o anlamda a better wagon road, daha iyi bir vagon yoluydu than alternative roads, alternatif rotalardan.
But ama there was one big drawback. Bir büyük dezavantajı vardı. Drawback dezavantaj. Şimdi onun ne olduğunu iki nokta üst üsteden sonra açıklıyoruz. Indians, Kızılderililer. Principally, principally de başta anlamını veriyor ya da özellikle anlamını veriyor. Özellikle Lakota and Cheyenne, Lakota ve Cheyenne'ler, Lakotalar ve Cheyenne'ler hunted, avlıyorlardı. Buffalo, buffalo avlıyorlardı. In the country it crossed. Cross geçmek, onun geçtiği arazide buffalo avlıyorlardı. They warned the first wagon train. Onlar, yani bu Kızılderililer, warned fiilimiz, Kızılderilileri öznemiz, warned da fiilimiz, uyardılar. The first wagon train against crossing. İlk vagonlu treni geçme hususunda ya da geçmeye karşı, dolayısıyla da geçmemeleri için uyardılar. Some turned back, bazıları geri döndü. Yani trendekiler, vagondakiler, vagon trendekiler. Bozeman and others pressed on. Bozeman ve diğerleri ise bastırdılar. Yani e, geçmekte direttiler. Bozeman'ın e, burada bir fotoğrafı var ya da tasviri, çizimi var. E, şurada da arkadaşlar bir harita var. Yani bunları da aldım koydum buraya. E, gözünüzün önünde canlansın diye. E, Bozeman Road denilen hat gösteriliyor burada. In eighteen sixty-four and eighteen sixty-five, bin sekiz yüz altmış dört ve bin sekiz yüz altmış beşte despite Indian harassment, harassment taciz demek, Kızılderili tacizine rağmen, despite rağmen, nearly yaklaşık two thousand more individuals, iki bin daha birey traveled the Bozeman Trail, Bozeman hattında, Bozeman yolunda seyahat ettiler. In the spring of eighteen sixty-six, bin sekiz yüz altmış altının baharında Government Peace Commissioners, Commissioners delegeler, elçiler anlamında, hükümetin barış elçileri invited, davet ettiler. The Lakota, Lakota and the others, Lakotaları ve diğerlerini to Fort Laramie, Fort Laramie'ye davet ettiler. In Wyoming, Wyoming'teki Fort Laramie'ye davet ettiler. Ne için davet ettiler? To bunu anlatıyor. To negotiate a treaty. Negotiate görüşmek, e, müzakere etmek demektir. Bir anlaşmaya, anlaşma üzerinde müzakere yapmak için, görüşmek için davet ettiler. Lakotaları ve diğer Kızılderilileri.
In a stunningly ill-timed move, şimdi stunningly çarpıcı demek, ill-timed da zamanlaması kötü olan. Çarpıcı bir şekilde ya da çarpıcı derecede kötü zamanlı bir hareketle, move hareket, during the treaty conference, barış görüşmesi esnasında e, Colonel Henry Carrington, Colonel burada nokta ile kısaltılmış askeri ünvan, Albay Henry Carrington arrived, geldi, with seven hundred men, yedi yüz adamla geldi, and instructions ve talimatlarla geldi, emirlerle, to construct three new forts, fort kale anlamında, üç yeni kale inşa etme talimatlarıyla geldi. Along the Bozeman Trail, Bozeman hattı boyunca. Legendary Lakota War Chief Red Cloud was livid. Şimdi livid, mosmor, kıpkırmızı demek. Bu olay üzerine Legendary Lakota War Chief, efsanevi Lakota savaş şefi Kızıl Bulut mosmor oldu. Ya da öfkeden kıpkırmızı oldu. İki türlü de kullanılıyor livid, mosmor ya da kıpkırmızı. In November eighteen sixty-six, Kasım bin sekiz yüz altmış altıda a hero of the Civil War, Civil War iç savaş demektir. İç savaşın bir kahramanı joined Carrington's command, Carrington'ın komutasına katıldı ya da emrine katıldı, emrine dahil oldu. Captain William Judd Fetterman, Captain da yüzbaşı demektir askeri ünvan olarak. Yüzbaşı William Judd Fetterman boasted, övündü. Tırnak içerisinde onun kendi ağzından çıkan sözler var. With eighty men, seksen adamla I could ride through the Sioux Nation. Ben diyor e, Sioux halkını ya, ya da Sioux ulusunu e, şimdi ride through içinden geçmek demek. E, yani şunu demek istiyor. E, Sioux'ların içerisinden geçebilirdim. Yani o hattı yarmak, yani onları bertaraf etmek anlamında. All these elements, bütün bu elementler contributed, katkıda bulundu. To an explosive confrontation. Şimdi explosive tabi patlamaya hazır, yani patlayıcı demektir explosive. Burada sıfat olarak kullanıldığı için patlamaya hazır, confrontation da bir çatışma demek. Ne yaptı? Bütün bu elementler katkıda bulundu. Patlamaya hazır bir çatışmaya katkıda bulundu. Between whites and Indians, beyazlar ve Kızılderililer arasında.
December twenty-first, eighteen sixty-six, yirmi bir Aralık bin sekiz yüz altmış altı was a clear cold day. Açık, yani gökyüzü açık ve soğuk bir gündü. A wood cutting party, o bir oduncu grup, wood cutting oduncu demek, from Fort Phil Kearny, Fort Phil Kearny'den oduncu bir grup, grup had been attacked. Oduncu bir gruba saldırılmıştı. Burası past perfect pasif, saldırıya uğramıştı. Ya da bir gruba saldırılmıştı Phil Kearny kalesinden. And Fetterman ve Fetterman marched out. Şimdi askerdeki marş marştan aklınıza gelsin. E, marş aslında toplu yürü demektir. Tabi burada da toplu yürümek olarak fiil olarak kullanılmış. Yani topluca çıktılar. Fetterman marched out demek. Fetterman adamlarıyla e, dışarıya çıktı. To its aid, onun yardımına gitmek üzere bu grubun, oduncu grubun. With a mixed force of eighty infantry and cavalry. Mixed force karışık bir kuvvetle. E, of da den oluşan anlamını verecek. E, infantry piyade, cavalry de süvari demek. Yani süvariler, şey piyadeler ve süvarilerden oluşan seksen kişilik karışık bir grupla onun yardımına gitmek üzere çıktı. No one knows, kimse bilmiyor what Fetterman planned, Fetterman'ın ne planladığını. But Indian decoys, decoy hile demektir. Tuzak anlamı da vardır. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ee, Kızılderili hileleri drove the soldiers ya da tuzakları e, çekti. Drove çekmek, drove onun ikinci hali. Over Lodge Trail Ridge, askerleri Lodge Trail Ridge'e e, çekti. E, evet, üzerinden, Lodge Trail Ridge üzerinden and into a trap laid by Red Cloud. Evet, yani önce Lodge Trail Ridge'e, Ridge üzerinden ve sonra into a trap laid by Red Cloud. Şimdi trap de tuzak demektir. Laid by da by tarafından demek zaten. Tabi a trap which was laid olacak. Burada bir reduction var. Kızıl Bulut tarafından hazırlanan bir tuzağın içerisine çekti. Indians, Kızılderililer, rose out of the tall grass, uzun çimlerin arasından yükseldiler. Yani Kızılderililer tuzak kurmuşlar. Çimlerin içerisine, uzun çimlerin, otların içerisine yatmışlar ve görünmüyorlar ve bir anda yükseliyorlar. Kalkarak ortaya çıkıyorlar. Lakota, Oglala E, Miniconjou, Miniconjou, e, evet Miniconjou, Arapaho and Northern Cheyenne ve Kuzey Cheyenne'ler ya da Kuzeyli Cheyenne'ler. All of the Fetterman's command, e, buradaki command komuta altında ya da adamları olarak alabilirsiniz. Fetterman'ın bütün adamları, yani bütün komutası fell to the onslaught. E, onslaught saldırı demektir. Saldırıya düştü. Tabi biz bunu Türkçe'de e, saldırıya uğradı diyoruz. Western settlers, batılı yerleşimciler were outraged. Outraged, çileden çıktılar. Çok öfkelendiler. And terrified. Şimdi were e, bu bir isim cümlesi. Yani bu cümlede fiil yok. Fiil olmayınca isim cümleleri ya sadece sıfatlardan ya da sadece isimlerden ya da isim ve sıfatlardan oluşur. Outraged sıfattır, terrified de sıfattır. Batılı yerleşimciler çileden çıkmıştılar ve dehşete düşmüşler. By the news, haberle, bu haberle. Belli bir haber. The var orada. But many Easterns, Easterners ama e, Doğulların çoğu, Doğulların çoğu didn't want a protracted Indian War. Protracted uzun süreli demek, uzayıp giden uzun süreli bir Kızılderili savaşı istemiyordu. Yani e, batılı yerleşimciler, e, beyaz adamlar, batılılar, batılı beyazlar öfkeden çıkmış ve dehşete düşmüşler bu haberle. Ama doğulular, doğulu yerleşimciler e, uzun bir Kızılderili savaşı istemiyorlardı. In March eighteen sixty-eight, Mart bin sekiz yüz altmış sekizde bu da General John U S Grant e, gave orders, General e, Grant, yani Birleşik Devletler Generali Grant gave orders, emirler verdi, talimatlar verdi to abandon the, abandon the forts, yani abandon terk etmek demek, kaleleri terk etme talimatı verdi. On November the seventh, yedi Kasım bin sekiz yüz altmış sekizde eighteen sixty-eight, Red Cloud finally signed, Kızıl Bulut nihayet signed a treaty, bir anlaşma imzaladı. He never fought the whites again. Beyazlarla bir daha never, asla çarpışmadı. But he had closed the Bozeman Trail, ama Bozeman hattını kapatmıştı. Burası da past perfect.
Ve bir görselimiz var. Burada e, Bozeman'ın öldürülüşü tasvir ediyor bir resimle. Bunun da ne olduğuna bir bakalım. Montana Painter, Montanalı ressam Edgar S. Paxson's Imagining of John Bozeman's Death in eighteen sixty-seven. E, Montanalı ressam Edgar Paxson'ın e, John'un, John Bozeman'ın bin sekiz yüz altmış yedide ölümünü tasviri. Nerede? On the trail that bears his name. Bear taşımak demektir. His name kendi adını taşıyan hat üzerinde. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.